Audio Jungle.
Tamirci MotoVlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olur, bildirim butonlarını açarsanız sevinirim. Arkadaşlar, Abdurrahman kardeşimin motoruna başladım. Abi ben böyle bir kirli motor görmedim. Telefon bile zoomlamıyor lan. Heh. Şuralar komple yağ. Görüyor musunuz? Bir de buna e, bez bezden bant sarmışlar arkadaşlar. Buna bezden bant sarılmaz. Sonra böyle yağı, kiri, suyu tutar. Şimdi biz bunu arkadaşlar şöyle önce bir ilaç sıkıyoruz. Tamam mı? İlaçlıyoruz ki komple ilaçlayacağız. Sonra suyla temizlemeye çalışacağız. Tesisatı açınca da balata spreyi ile arkadaşlar müdahale edeceğiz. Ondan sonra gövdeyi toplamaya başlayacağız. Bir sefer yıkadık arkadaşlar. Şimdi ikinci ilacını astım. Çekmesini bekliyorum. Ondan sonra benzin temizliğe geçeceğiz. Artık bundan gerisi benzinle ve basınçlı suyla arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de benzinle. Benzin affetmiyor arkadaşlar. Tortu şeklinde akıyor. Devam ediyoruz. Vallahi arkadaşlar iki saattir uğraşıyoruz. İyicene sıktı yani. Öyle bir yağ bağlamış ki tabanca, ilaç yok abi ya. Başladık abi benzinle fırçalamaya. Boya atacağımız için bu kadar uğraşıyoruz yani arkadaşlar. Şimdi bazıları da merak edecek, diyecek ki niye bu kadar uğraşıyor da. Boya atacağız ondan dolayı. Temizlik boyası basacağız. Yumuşatıyoruz yağı ki boya atabilelim. Baksana abi ya. Bu ne ya? Olan yağ, pislik. Ben bu kadar kötü bir motor hiç temizliği yapmadım arkadaşlar. Neyse biz devam edelim. Evet arkadaşlar, son yıkamamız. Bundan sonra bir de e, bunu V D kırkla devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, yoğun çabalar üzerine gördüğünüz gibi yağlar çıktı ama paslarımız da ortaya çıktı. Şöyle göstereyim. Adam edeceğiz. Çok uğraştırdı arkadaşlar. Felaket bir şekilde yağ vardı. Şimdi bu ön düzeni sökmeden önce ee, balata spreylerimiz de gördüğünüz gibi. Şimdi temizliğini yapacağız. Yaklaşık beş tüp balata gidecek. Ondan sonra arkadaşlar ön tertibat sökülecek. Tesisat toplanacak. Arkası sökülecek. Boyalar işte şu gördüğünüz yerler onarılacak arkadaşlar. Şurada bir kırığımız var. Onlar onarılıp motoru toplamaya başlayacağız. Motorumuzu arkadaşlar üç bölümden bitireceğiz. Şu an bu video e, temizlik videosu diye paylaşılacak. Ondan sonra toplama videosu ve motor videosu ve toplam bindirme videosu olarak tahminen üç dört bölümde bitireceğiz. Sizi de sıkmak istemiyorum çünkü tek bölüm yaptığımız zaman insanlar sıkılabiliyor. Şimdi şu önde sıkıntılı yerler vardı. Şimdi oralara balatamızı basalım. Yani balata. Biz boya atacağız. Son temizliğini vuralım arkadaşlar. Bir de üç balata spreyini de tesisatı sökünce kullanacağız. Komple yağ içindeydi arkadaşlar. Yani bu kadar ben yağ içinde bir tesisat hayatımda görmedim. Çok uğraştırdı bizi arkadaşlar ya. Bakın hala akıyor, yağ akıyor. Yani inanır mısınız? beş litrenin üstünde benzin gitti arkadaşlar. Hadi lan. Bu bitti. Evet. Evet, diğer tüpümüzü açtık. Boya atacağız arkadaşlar. Yağını iyice akıtmamız gerekiyor.
Hala pislik yapıyor arkadaşlar. Bunlar ne kadar çabuk bitiyor ya. Dur, diğerini alalım. Evet arkadaşlar. Diğeriyle devam ediyoruz. Görüyor musunuz bak. Ya bir balata nereye gitti ha? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temizlik videomuz burada sonlanmıştır. Ee, diğer iki tüpü de tesisatı söktüğümde içindeki yağ kısmını almak için kullanacağım. Herkese iyi sürüşler, iyi günler dileriz. Takipte kalın arkadaşlar.